Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz biz sevgili boğalar. Bakalım sevgili boğaların aşk hayatları nasıl? Olasılıkları ne? Neler yaşayabilirler? Küslerde bir barışma var mı? Normal giden bir ilişkide olasılıklar nedir? Ya da hayatında kimse olmayanlar için kartlar bize ne tüyolar verecek, nasıl olasılıklar verecek, buna bakacağız. Umuyorum ki güzel şeyler çıksın hayatım. Bakalım sevgili boğalar için. Şimdi Bebişko bir kısım boğalar için şunu söylüyor. Diyor ki hayatım aslında diyor çok belirsizdi ama diyor sürpriz bir şey olacak. Çünkü diyor arada gerçekten sevgi ve aşk var diyor. Ee, bu sürpriz şeyde bir şeyin ikiyüzlülüğü olabilir. Hani bir şey yaparken şöyle söyleyeyim şimdi, ikiyüzlü derken burada yanlış anlaşılmasın. Olayı e, pozitife çevirmek için bir şekilde ikiyüzlülük yapılabilir. Bir şey, bir şekilde bu, bu tarz bir davranış sergilenebilir. Yahut böyle alkollüyken böyle eteğimizdeki taşları dökeriz ya. Alkollüyken muhtemelen bu alkolle alakalı hayatım. İkiyüzlülük değil bu, çok net. Çünkü işin içine seks giriyor. E, alkollüyken sizi arayıp sizi çok seviyorum, işte seni çok seviyorum, seni çok istiyorum vesaire gibi söylemler olabilir. Ve bir şekilde böyle e, ortak yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Yani çünkü gerçekten seks olarak da birbirlerini isteyen, sevgi olarak da gerçekten böyle aşkla, tutkuyla e, bir şekilde beraberlikleri olan, güçlü duyguları olan insanlardan bahsediyor. Buradaki belirsizlik, bunlar muhtemelen ayrılarmış. Çok sürpriz bir şekilde e, yol alacaklar, iz, yolu izleyecekler ama temelde sağlam bir sevgileri varmış, sağlam duyguya sahiplermiş. Artık bunu pekiştirip bunu tekrar ve güncelleyerek e, ilişkiye devam edecekleri çok net çıktı. Boğaların ilk kısmı için gayet başarılıydı. Evet, bir kısım boğalar için de şunu söylüyor. Bunların yeni bir başlatması, yeni bir başlangıcı var. Kaynak arıyorlar bunun için ama kaynağı bulamıyorlar. Boğa diyor ki benim e, olmak istediğim yer burası değil diyor. E, şey gibi böyle hani evlilikle alakalı aslında isteği var bunun. Evlilikten, hani burada şunu vermemiş. Yani bu evlilikten kaçan bir boğa mı yoksa evliliği çok isteyen bir boğa mı, bunu tam vermiyor. E, fakat kartlardan anlaşılan şu ki bu daha çok böyle hani evliliği hazmedememiş, evlilikle alakalı problem yaşayan, evliliği böyle sindiremeyen boğalar. Yani evliliği çok uzak gören ama o evliliğin içinde olan boğalara e, boğaları söylüyor burada. Ve böyle mahkeme, yani şeyle, resmi evrakla alakalı hesap kitap peşindeler. Çünkü duygusal olarak kendilerini tam adapte edebilmişleri, edebildikleri daha doğrusu bir durum, bir pozisyonları yok. Çok böyle evlilik istiyorum gibi bir kafasında değilken evlenmişler sanki. Hani sanki bunların haberi olmadan bunları birileri <laughs> evlendirmiş gibi. Ee, çok saçma sapan bir pozisyonda olduklarını, çünkü o pozisyonu kendilerinin istemediğini söylüyor. Yani şu an en azından ben bu durumun içinde olmak istemiyorum. Bu aile işi, yuva işi bana göre değil. Ee, benim buna bir formül, bir yol bulmam lazım deyip resmi evrakla ilgili hesap kitap yapan boğalara sesleniyor burada. Ee, ama de ki ne yapacaklar? Ee, sadece böyle kaynak arayışında bırakıyor kart. Yani evet, olmak istediğin yerde değilsin ama bununla ilgili kaynak arayışında bulunman lazım ve zaten hesap kitap yapıyorlar. Sanki böyle boşanırsam, e, örnek veriyorum, bunların muhtemelen çocuğu da olmuş olabilir. Çünkü boşanırsam ne yapacağım? Hani ne ödeyeceğim ya da nasıl yapacağım? İşte iki ev yapabilir miyim vesaire gibi parayla alakalı da sıkıntı yaşadıkları. Hani parasal e, yönden aslında daha çok tartıp biçtikleri. O yüzden böyle adım atamadıkları gözüküyor orada. Evet tatlım. Şimdi bir kısım boğalar içinde şunu söylüyor. Diyor ki boğaların kadınlarına sesleniyor. Hayatımda bir haber alacaksın e, bir kapıdan. Bu diyor, bu aldığın haber senin, senin diyor eril dişil dengeni diyor dengeleyecek. E, yani seks hayatını yoluna koyacak diyor. Bu da ne demek oluyor? Bununla ilgili bir duyuru, bir ilan yapacaksın diyor. Bu e, kişi daha önce ya senin ayrılmış olduğun biri ya da hali hazırda bu kişiyle o dengeyi bulacağın için sen bundan bir haber alacaksın. Fakat senin ayrılman gereken, bir ayrılık kararı vermen gereken bir durum olacak. Yani hali hazırda sen yeni bir ilişkinin içindesin. Yani şu an var olan güncel bir ilişkin var ama sana gelecek haber senin o eril dişil dengeni daha çok oturtacak. Seni ruhsal olarak daha çok iyileştirecek birinden gelecek. Ve sen o yüzden hani biri için başka birinden vazgeçmen gerekecek ve bunun kararını vereceksin diyor. Bununla alakalı bir söz e, bekleyecek boğa ama belirsiz kalıyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok net bir şekilde bir karara sahip değil. E, hani bunu bırakacağım ama dersin ya, hani ama o olur mu? Evet, iyi görüyorum, hoş görüyorum ama e, örnek veriyorum işte üç yıllık ilişkim şimdi, bunu bırakıp ona nasıl gideyim gibi böyle bir durumları var boğaların.
Ama şunu kartta çok net söylüyor. Yeni olacak, o oluşacak olan ya da sen haberini alacağın ilişki neyse senin onun tarafında olman lazım. Yani var olduğun hali hazırdaki ilişkin sanki artık böyle monotonlaşmış, e, böyle sana bir şey vermiyor gibi. Seni iyileştir, yani seni bozmuş, seni iyileştirecek olan bu sana haber gönderecek olan kişi diyor. O yüzden yani bir değerlendirilir mi? Bence neden olmasın. Evet. Şimdi bakalım sevgili boğa için aşk hayatlarıyla ilgili neler var? Olasılıklarımız neymiş tatlım? Neler yaşayacağız? Şimdi e, bir yüzleşme var boğaların bir kısmı için. E, bir yüzleşme söz konusu. Çok ani beklenmedik e, bir yüzleşme olacak. E, ikilem yaşadıkları bir durum olacak bu yüzleşmede ama şöyle söyleyeyim, ga- gayet verimli bir yüzleşmeden bahsediyor. Bu eski partner e, bir şekilde bunlar bir sıkıntı yaşamışlar etmişler ama bu yüzleşme artık çok verimli ve çok şanslı olarak gözüküyor. Evet, yüzleşme esnasında ufak tefek sıkıntılar yaşanabilir veya yüzleşme öncesinde ama sonrasında bir barışın çok net olduğunu kart veriyor. E, artık diyor zaman bu zaman. Yani hani zamanı var zamanı var diyoruz ya mesela bazı şeyler için. Bunun için zamanı var demiyor. Zaman artık bu zaman diyor. Yani barışacaksınız ve e, birçok şeyi böyle sanki rayına oturtturup öyle barışacaksınız. O yüzleşmede herkes eteğindeki taşları dökecek çünkü. E, herkes kendi payına düşeni alacak ve yol aldığınız ilişki çok da sağlıklı olacak diyor. Evet. Şimdi bir kısım e, boğalar içinde şunu söyle. Burada tamamen böyle maddiyatla alakalı bir durum var. E, şöyle söyleyeyim. Boğaların muhtemelen olgun e, erkeklerine sesleniyor burada. Çünkü boğaların olgun erkekleri e, parasal böyle duasını ettikleri bir durumları var. Bunun gerçek olacağından e, aslında burada tamamen para çıktı. Sadece burada ekstra olarak bir kadının onlara böyle nuska büyüyle alakalı bir eylemi olacağı ve bununla alakalı bir barışma yaşayacakları. Bunu, bunlar büyük olasılıkla boğaların olgun erkekleri ya ayrılmışlar ya ayrılmak üzereler, tamam mı? Eşlerinden ya da sevgililerinden. Onların şu anki odak noktası tamamen para. Parayla alakalı çok güzel bir şey yaşayacaklar. Duasını ettikleri, zaten bekledikleri ama olumsuz sonuç alabileceklerini de düşündükleri bir şeyin gayet olumlu sonuçlanaca-, sonuçlanacağından bahsediyor. Kız konuşamadım yine.
Ee, kendileri bir yerde böyle ne kadar olacak olduklarına inansalar da bu parasal durumun bir yerde böyle umutsuzlukları da varmış ama artık süreç umut vaat etmeye kadar gitmiş. Yani bu olacak, gerçekten olacak diyor. Bu para senin eline geçecek ama diyor senin dikkat etmen gereken diyor o kadın. Neden? Çünkü kadınla bir şekilde bir yol ayrımı var. Kadın adamı geri getirmek için, yani boğanın olgun erkeğini geri getirmek için hacı hoca işlerine e, başvuracak ve burada bir affetmenin e, olabileceğini, aslında kadın seviyor, aşık, yani böyle parasından pulundan dolayı da değil ha. Ama ne yapmışsa artık boğanın erkeğine o e, eylem eylem çok başarılı olacak gibi durmuyor. Yani bu hacı hoca işte affetmeyle ilgili yapılsa da boşlukta gözüküyor. Adam da aslında buna aşık, bu da ona aşık ama bu kadın bir şey yapmış. Kadındaki düşünceler biraz şeytani gibi. Yani boğanın e, boğa, olgun boğa erkeğinin karşısındaki kadın biraz böyle e, savaşta her yol mübahtır gibi davranan bir kadın. O yüzden boğa da böyle şeyleri çok sevmez. Muhtemelen ondan kaçmış diyebiliriz. Evet, şimdi bir kısım boğalar içinde son olarak şunu söylüyor. Diyor ki hayatım senin diyor yeni bir başlangıcın var, sürpriz. Bak bu da böyle bir öncekinde çıktığı gibi, yani en baştakinde çıktığı gibi. Sana diyor ki sadece teslim ol hayatım. Evet belirsizdi, boşluktaydı. Ee, bir şekilde bir şeyler yaşandı, etti. Bu yüzleşme dediğimin devamı gibi bunlarda. Kalben diyor o dönüş zaten isteniyor diyor, olacak. Evet diyor biraz sıkıntılı olacak süreç, belki biraz çok karışacaksınız diyor. Atıyorum çok kavga edeceksiniz, çok böyle didişeceksiniz ama başlangıç gerçekten yeni bir başlangıç, güçlü bir başlangıç ve e, hani hiç olmadığı kadar iyi bir başlangıç olacak diyor. O yüzden denemeye değer mi? Değer. Bu aya sadece şunu söylüyor. Hani sadece teslim ol. Yani teslim ol. E, akışa bırak. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Güzel de olacak diyor. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.